I am very, very crazy, very 永遠に止まない。
Hepinize merhaba. Bugün sizlere özellikle Türkiye'de çok sevildiğini fark ettiğim, sevilmesi de haklı olan çok güçlü bir karakter. Yani 4 yıldızların en güzellerinden biri olan Razor'dan bahsedeceğim. Razor çok güçlü bir karakter. Hani Razor kasıyorsanız kesinlikle pişman olmanıza gerek yok. Çok güzel bir karakter, aşırı iyi bir karakter. Ana DPS olarak kesinlikle elinizde varsa kullanmanız gereken bir karakter. Hani seviyorsanız oynayış tarzını, çok iyi bir karakter. Hani gördüğünüz gibi Razor'ın tipini biliyorsunuz zaten. Sol tıkı da bu şekilde. Sol tıka basılı tutunca Charged atağa dönüyor. Şimdi önce temellerden gireceğim, sonra işin daha böyle detaylı rehber kısmına gireceğim. Yani Razor'ın ıncını cıncını her şeyini anlatacağım size. Nasıl kasmalısınız, nasıl en fazla damage'e çıkarsınız falan filan hepsini anlatacağım. Şimdi gördüğünüz gibi benim Razor'ım 4 level. Ben Razor kasmadım ama diğer hesaplarımda Razor kasılı olduğu için Razor'a gayet hakimim. Bu hesapta artifactler olduğu için size gösterebileceğim için bu hesapta oynuyorum. Şimdi Razor bildiğiniz gibi Claymore kullanıyor. Yani büyük kılıç kullanıyor. Takabileceğiniz 4 yıldız olarak şu anda bir tane büyük kılıç var, size önereceğim. Prototype Aminus. Bunu gidip demirciden craftlayabiliyorsunuz. Diğer videomda demirciden gidip craftlamasını görebilirsiniz. Gayet rahat. Eğer 5 yıldız bir kılıcınız varsa zaten onu takabilirsiniz. Ama 1.2 yamasında yeni bir kılıç geliyor. Alt özelliği Physical Damage. Razor kullanıyorsanız kesinlikle o kılıcı öneriyorum. %100 o kılıcı öneriyorum. Bu kılıçtan çok daha iyi olacaktır Physical Damage. Physical Damage niye önemli? Razor level atladıkça, şöyle hemen Razor'ı bir 20 level yapalım. Sıkıntı yok 20 level olmasında, elbet yapacağız zaten. Şöyle hemen sizin için Razor'ımı 20 level yapayım. Ama boşuna da item harcamayalım. Neyse. Şimdi gördüğünüz gibi Razor level atladıkça physical damage kazanıyor. Şimdi burada bu Ascend'inde görünmüyor ama level atladıkça physical damage kazanıyor. Physical damage ne? Razor'ın normal sol tıkının vurduğu beyaz damage'ler. Ve Razor ultisini açsa bile beyaz damage'lerle vurmaya devam etti ve pasifinden physical damage aldığı için bütün her yerine, bütün statlarına physical damage kasmak Razor'ı inanılmaz derecede güçlendiriyor. Alt atağından physical damage aldığı için, şuradan physical damage aldığı için inanılmaz iyi bir karakter. Gördüğünüz gibi buradan gizli olarak physical damage alıyor. Physical damage dediğim gibi bütün çarpanların üstüne koyulduğu için, daha önceki videoda anlattığım gibi element hasarı sayıldığı için yüzde ataktan çok daha iyi. O yüzden bir sonraki patch'te gelecek yüzde atak Claymore'u craftlamak sizin için çok daha iyi olacak. Yani şu anda oyunu oynuyorsanız Veya 1.2'den önce izliyorsanız, şu anda oynuyorsunuz, bu kılıcı bir kere craftlayabilirsiniz. Ya da 23'üne kadar herhangi bir tane küçük kılıçla takılıp, bir tane kılıçla takılıp mesela şey olabilir. Debate Club olabilir ya da artık elinizde ne varsa onunla takılıp 23'ünden sonra onu craftlayabilirsiniz. 23 Aralık'ta yeni page geliyor. Neyse. Silahtan da bahsettik. 5 yıldız Wolf Gravestone varsa Wolf Gravestone'u takabilirsiniz. Wolf Gravestone hikayede Razor'ın ustasının kılıcı olarak geçiyor. Razor'a çok güzel uyuyor. Skyward, işte Climber falan hepsi olur 5 yıldızların. 5 yıldızlara zaten girmiyorum. 4 yıldızlarda da Prototype Aminus ya da 1.2'de gelecek yeni physical attack, physical damage gelen Claymore. Artifactlerine geçmeden önce talentlerinden bahsetmek istiyorum. Sol tık, gördüğünüz gibi bende hepsi bir level. Yüzdeleri çok yüksek diğer karakterlere göre. Gördüğünüz gibi 95, 82. Chongyun'a bakacak olursak bu hesapta Chongyun var mıydı? Bu hesapta Chongyun yok. Xinyan var ama Xinyan'a bakalım. Gördüğünüz gibi 76, 74 falan Xinyan. Razor nerede? Razor 95, 82 falan. Normal base damage'i, attack speed aşağı yukarı aynı olmasına rağmen Razor'ın daha yüksek. Aynı şekilde Razor'ın E'sini iki şekilde kullanabiliyorsunuz. Bir şekilde bas çek şeklinde, bir de aynı şekilde basılı tutarak E'sini bu şekilde kullanabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi pençe atıyor. Şu şekilde basılı tutunca da böyle yere pençe atıyor. Ultisi de bildiğiniz gibi üzerinde böyle kurt çıkartıyor. Hem siz normal vurmaya devam ediyorsunuz, hem de siz kurt aynı zamanda elektrik vuruyor. Yani atağınızı elektriğe dönüştürmüyor. Normal atağınıza ekstra olarak elektrik eklediği için siz physical vurmaya devam ediyorsunuz. O yüzden Razor'a physical kasmanız lazım. Fiziksel multi kasmanız lazım. Talentlerinden ondan sonra ultisi de bildiğiniz gibi işte şey çıkartıyor. Kurt çıkartıyor ve atak speedini arttırdığı için yani çok işe yarıyor. Şeydeyken ultisini bastığınızda şu dönme olayını kullanamıyorsunuz. Ama hiç gerek yok. Zaten normal atağın atak speedini arttırdığı için Razor inanılmaz işe yarayan bir karakter haline gelmiş oluyor. Ondan sonra Awakening. Bu pasifi açtığınızda 20 level Ascend'ini yaptığınızda bu pasif açılıyor. Hani herhangi bir şeye Constellation'a falan ihtiyaç yok. Gördüğünüz gibi E'sinin Constellation'ını, E'sinin cooldown'unu, özür dilerim, E'sinin kullanım süresini, saniye bekleme süresini azaltıyor. Ve ultiye bastığınızda E'nizi tekrar sıfırlıyor. Şu da Razor'ın enerjisi, yani ultisinin dolması %50'nin altındaysa Razor'ın ultisi daha hızlı doluyor. Ya bu da çok önemli bir şey. Wolven Sprint'te koşarken %20 daha az stamina harcıyorsunuz. Yani haritada gezerken partinizde Razor olması kullanmasanız bile çok işe yarayacaktır. Ondan sonra Constellation'larına gelecek olursak Constellation'ı, ilk Constellation'ı bir tane Elemental Orb ya da Particle aldığınızda, bu ultiyi dolduran şeylerden aldığınızda Razor'ın Damage'ini %10 arttırıyor. Yani Razor'ın hasarını %10 arttırıyor. İkincisi birinin canı %30 sa %30'dan azsa %10 crit rate arttırıyor. Bu E'sinin yok, ultisinin miydi bakalım. Hemen karıştırmayalım, yanlış söylemeyelim. Evet, ultisinin. Ultisinin level'ını 3 arttırıyor. Buna bastığınızda, yani E'sini şu şekilde kullandığınızda, basılı tutmadan normal kullandığınızda vurduğunuz kişinin defansını %15 düşürüyor. Gayet iyi. Gayet iyi. Şimdi defans ve physical defans falan onları karıştırmayın. Defans hepsini kapsayan bir şey. Bu E'sini 3 level yükseltiyor. Son Constellation da çok hani karışık görünüyor ama o kadar karışık değil aslında. Eğer ki ultide değilseniz her 10 saniyede bir normal vuruşunuz Claw of Thunder'ın yani E'sinin doldurduğu kadar Electro Sigil ya Electro Sigil veriyor size. Yani enerji ultinizi doldurmuş oluyor. Her 10 saniyede bir daha fazla enerjiniz doluyor ve normal atağınız bir seferliğine elektroya dönüşmüş oluyor. Yani çok karışık değil. Bu da işte enerji dolduruyor. Zaten Razor'ın çoğu özelliği enerji doldurma, yani ultiyi doldurmaya yönelik. Razor'a hiç enerji recharge kasmasanız bile çok hızlı şekilde ulti dolduruyor ve sürekli attack speed buff'ını alıyorsunuz. Kısa kılıç, şey büyük kılıçlarda biliyorsunuz ki attack speed çok yavaş olduğu için, şöyle attack speed çok yavaş olduğu için attack speed her zaman işe yarıyor. Ve Razor oynuyorken şu şekilde oynamanızı öneririm. Vurdunuz, vurdunuz, vurdunuz. Son vuruştan sonra dodge atın, tekrar vurmaya başlayın. Vurdunuz, yere değerken dodge atın, tekrar vurun. Gördüğünüz gibi staminam bir sonraki şeye kadar zaten doluyor. Şöyle. Çünkü böyle vurursanız vurdu, bekliyor bir sonrakine geçmek için. Ne kadar sol tıka abansanız da bekliyor. Şu şekilde yapabilirsiniz. Tak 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 dodge tak tak tak, yere indiği gibi sağ tık. Bu şekilde oynayabilirsiniz. Attack speediniz arttıkça buna çok gerek kalmayacak ama gene de çok iyi bir şekilde hani DPS'inizi artıran bir şey. Bu Wolf Hook'lar ne diye merak ediyor olabilirsiniz. Wolf Hook'lar yani çoğunuzun bildiği gibi sadece şu bölgede çıkıyor. Bu bölgede Razor'ın Ascent materyalleri bunlar. Yani Razor'ın level atlattırma itemleri. Razor level atlarken şurada kameramın altında kalıyor ama görüyorsunuz Wolf Hook istiyor. Gelip bu bölgeden toplayabilirsiniz. Constellation'ları da bu şekilde, talentleri de bu şekilde dediğim gibi. Şimdi işin en çok merak edilen kısmı, buraya kadar kısmı büyük ihtimalle zaten biliyorsunuzdur. Artifact kısmı. Razor'a ne artifact kasacağız? Şimdi Razor'a kasabileceğiniz iki çeşit artifact var. Birincisi yanlış olan elektrik kasmak.
Bunu yapmayın. Çünkü Razor'ın bütün skill, bütün her şeyi physical damage'den aldığı için Razor'a elektrik hasarı kasmak çok sıkıntı olacaktır size. Ama physical kastığınızda her türlü damage'iniz artacağı için physical kasacaksınız. Şimdi bunda hemfikir olduk. Fiziksel fiziksel kasacağız. Yani Thunder Shooter setini elemiş olduk. Geriye ne seti kaldı? 4 parça Gladiator veya 2 parça Bloodstained artı 2 parça Gladiator. Yani şu şekilde yapabilirsiniz. Ben burada diğer karakterimi hazırladığım için şeyler var. Thundering Fury seti var. Siz onu karıştırmayın. Thunder Shooter, Thundering Fury, bunları kasmıyoruz. Buna kasacağımız set, benim önerim 4 parça 4 parça Gladiator seti olacaktır. 4 parça Gladiator seti. Buradaki de bu parçada hemen şuradan söyleyeyim size physical damage. Hemen var mı physical damage? Aynen, physical damage'im varmış. Size çok güzel bir gladiator seti şey yapayım şu an. Bu kısma. Şimdi bu kısma size tavsiyem, şimdi şöyle bir takalım. Ne var elimizde? Elimizdekilere bakarak takalım. Elimizdekilere bakarak takalım. Ondan sonra size bahsedeceğim. Şunu takalım mesela. Atak. Bunu taktım sayın. Neyse, takayım. Sizin için şey yapmış olmayalım. Burada physical damage. Burada da şimdi gördüğünüz gibi 4 parça şey taktım. Gladiator taktım. Artık buraya 5. parça gladiator takmama gerek yok. Ne takabilirim buraya? Crit rate. Crit rate niye çok önemli? Atak speed'i yavaş olduğu için büyük kılıçlı karakterlerin crit rate'i ne kadar yükseltirseniz, hani %50, %60 yükseltirseniz her vurduğunuzun crit olma olayı o kadar artar. Çünkü hani atıyorum Jean'in atak speed'ine bakacak olursanız, şu an Jean elimde var. Atak speed'i ne kadar hızlı? Bir de buna bakın, tak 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 yavaş. Bir de buna çıt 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 hızlı. O yüzden sizin o crit damage'i tetiklemeniz çok daha iyi olacaktır. O yüzden ilk bakacağınız şey itemde, alt statta, itemde önce ana statları söyleyeyim. Zaten burası HP olmak zorunda. Burası da atak olmak zorunda. Başka bir şey gelmiyor. Buraya yüzde atak takacaksınız. Buraya physical damage takacaksınız. Buraya da crit rate takacaksınız. Razor'ın en iyi şekli bu. Hani burada physical damage bulamadınız, yüzde atak takın. Ama physical damage sizin atağınızı çok daha fazla yükseltecektir. Bir önceki videolarda açıkladığım gibi. Ondan sonra burada crit rate bulamadım. Crit damage buldum. Yani crit rate daha iyi olur. Hani yüzde atak takmayın buraya. Crit damage takmaya çalışın. Ya, crit rate, crit damage bir şey takmaya çalışın. Mesela gördüğünüz gibi işte bu kafalık mesela Razor olur. Niye? %62 crit damage var, %10 crit rate var. Bu olabilir. Bu da olabilir. İşte %25 crit rate'i var. Bunu artı 20 yapsam %30'a kadar çıkacak. Yani gayet iyi.
Gayet iyi. Şurada gladyatörü tamamladım 4 parça. Burada 5.yi de taktım. Tabi bunu 40-45 level'dan sonra arayacaksınız. Adventure Rank 40'tan 45'ten sonra arayacaksınız. Adventure Rank 40'tan önce de size tavsiyem 2 parça gladyatör seti, 2 parça da Berserker seti olabilir. Çünkü 5 yıldızı bulmanız çok zor. 4 yıldız artık elinize ne gelirse. Ama buraya mesela buraya crit rate, crit damage takmak yerine buraya atıyorum geldi elinize. Tabi tekrar söylüyorum, Adventure Rank 40'tan öncesinden bahsediyorum. 40'tan önce buraya physical damage bir şey takarsınız. Atıyorum şu elinize geldi ya da yüzde atak bir şey geldi, taktınız. Ama buraya physical damage takmanızı kesinlikle öneririm. Çok daha fazla işinize yarayacaktır. Ondan sonra buraya işte gene crit rate ne gelirse. Ama dediğim gibi iki parça gladyatör, iki parça Berserker seti sizi AR 40'a kadar rahatlıkla getirecektir. 4 yıldız itemler. Artık 40 olduktan sonra 5 yıldız itemler çıkmaya başladıktan sonra da siz artık 4 parça gladyatöre gideceksiniz. Hani bunun şeyi yok. 4 parça gladyatöre gideceksiniz. 4 parça gladyatör düşüremediniz. Elinizde 2 parça gladyatör, 2 parça Bloodstained seti var. Bu da olur. Bu da iyi bir seçenek. Ama 4 parça gladyatör daha fazla işinize yarayacaktır. Çünkü sürekli normal atakla vuruyorsunuz. 2 parça gladyatör, 2 parça Bloodstained seti, o da işinizi görecektir. Ama dediğim gibi tavsiyem 4 parça gladyatör seti ve HP, atak, atak, daha doğrusu yüzde atak, yüzde physical damage ve buraya da crit rate. Bu şekilde karakterinizi izliyorsunuz. Şimdi alt statlara da gelecek olursak. Alt statta da olabildiğince crit rate arıyorsunuz. Crit rate arıyorsunuz. Bu kadar basit. Crit rate. Burada crit rate yokmuş. Neyse. Artık başka yerden toplamaya çalışırız. Burada da crit rate. Burada da crit rate. Olabildiğince crit rate toplamaya çalışıyorsunuz. Çünkü crit rate'iniz ne kadar çok olursa crit damage'i tetikleme oranınız da o kadar fazla olur. Crit damage'i ne kadar fazla tetiklerseniz de damage'iniz o kadar yüksek olur. Şimdi bunlar artı 0 olduğu için bu setlerin çoğu crit rate'ler işte %4 görünüyor ama bunları %10'a, işte crit rate'i %6'ya, %10'a buralara çekmeye çalışın. Yani o item kasılınca böyle olmasını istiyoruz. Razor'a istediğimiz item bu itemin, hani Razor'a istediğimiz çiçek bu itemin şey olanı. Gördüğünüz gibi gladyatör seti olanı. Ama alt özellikleri böyle olacak. Aynı şekilde, aynı şekilde. Örnek vermek gerekirse Razor'a istediğimiz şey aşağı yukarı böyle olacak. Ama bunun gladyatör seti. Bu şu an ateş seti, karıştırmayın. Gladyatör seti olacak. Crit rate, crit damage, yüzde atak. Bu şekilde olacak. Aynı şekilde işte yüzde atak, crit rate olabildiğince. Olabildiğince. Yüzde atak, crit rate, bu tip şeyler. Ama bunları tekrar söylüyorum size, yanlış anlayanlar oluyor. Her seferinde işte Razor'a gidip işte ateş setimi takacağız. Hani bunu gösterdim diye Razor'a ateş setimi takacağız diyen oluyor. Ben bunu sadece alt statları göstermek için takıyorum. Razor'a 4 parça gladyatör seti takıyorsunuz. Neyse. Buraya da crit rate dediğim gibi.
Olabildiğince alta crit damage, enerji recharge falan aramaya çalışın. Enerji recharge değil, yüzde atak gelse gayet iyi, elemental mastery gelse o da olur. Hani defans gelse üzülmeyin çünkü üstte crit rate 5 yıldız item bulmak çok zor. Hani benim çok fazla artifact'im var ama gördüğünüz gibi çok fazla crit rate itemim yok yani maalesef. 5 yıldız crit rate item bulmak biraz zor. O yüzden hani gelince öpün başınıza koyun. Hiç öyle aman alt tarafta defans çıktı, HP çıktı diye üzülmeyin. Öpün başınıza koyun crit damage 5 yıldız itemi. Benim bu hesabım Adventure Rank 49 ve gördüğünüz gibi bir sürü 5 yıldızım var. Bir sürü 5 yıldız itemim var ki artı basarken yaktıklarımı saymıyorum. Gene de 5 yıldız crit rate artifact bulmak bayağı zor. Aynı şekilde 5 yıldız şey bulmak da çok zor. 5 yıldız physical'da bulmak çok zor. Ki bana Gladiator setinden çıkmış. Bana oyun herhalde Razor kas diyor. <laughs> Neyse dediğim gibi bu şekilde Razor'ınızı kasabilirsiniz. AR40'tan önce de iki parça Gladiator, iki parça Berserker seti sizi AR40'a getirecektir. AR40'tan sonra da yavaş yavaş Fragile resinlerinizi harcamadan yavaş yavaş Gladiator setine yönelebilirsiniz. Gladiator seti kasmak biraz zor. O yüzden iki parça Gladiator, iki parça Bloodstained de olabilir. Ama end game'de 4 parça Gladiator çok fazla işinize yarayacaktır. Gladiator seti de bildiğiniz gibi bosslardan düşüyor. Bosslardan düşüyor Gladiator seti. Hemen şuradan boss'a gelelim. Gördüğünüz gibi bosslardan düşüyor. Ben genelde hava setini, hava boss'unu keserek şey yaptım. Çünkü loot table'ı hava şeyinin en düşük olan, gördüğünüz gibi loot table burada 5 tane var. Burada 4 tane var. Hani Gladiator seti çıkma oranı daha fazla. Bloodstained setini istiyorsanız da iki parça Bloodstained. Bloodstained seti de şuradan çıkıyor. Mesela atıyorum başka karaktere Noblesse seti kasarken Bloodstained seti çıkmıştır. İki parça bundan, iki parça Gladiator takabilirsiniz 4 parça Gladiator oluşana kadar ama 4 parça Bloodstained kasmayın. Çünkü Charge Attack kullanmıyor Razor. Razor 4 yıldız özellikle 0 Constellation'dan, hani elinize ilk geldiği halinden bahsedecek olursak en güçlü Claymore karakterlerinden, hatta 0 Constellation'da bile çok güçlü bir karakter. Level atladıkça physical damage alması ve enerji recharge'ının çok yüksek olması ve Claymore kullanmasına rağmen ultisiyle attack speed kazanması çok iyi. Çok iyi ve elektro resistance bonusu da geliyor. Sudayken elektrik falan gelince işinize yarayacaktır yani. Neyse. Razor hakkındaki sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz ama videoda söylediğim şeyleri tekrar tekrar sormayın. Şu set olur mu, bu set olur mu diye. Razor'a giden bir tane set var. O da dediğim gibi Gladiator seti. Çünkü Gladiator set dediğim gibi %18 atak veriyor ve normal atak ve charge normal atağı %40 arttırıyor. Eğer ki Sword Claymore Polearm kullanıcısıysanız normal atakla vurduğumuz için sürekli Razor'la da işe yarıyor. Ultisini açsanız bile kurtun vurduğuyla Razor'ın vurduğu ayrı ayrı hesaplandığı için normal atak sayılıyor onlar da. Neyse. Dediğim gibi elektrik kasmayın Razor'a. Yüzde elektrik damage'lerine hiç uğraşmayın. Öyle şeylere hiç girmeyin. Damage'iniz çok düşük olacaktır. Kurtun vurduğu, hani ulti attığınızda kurtun vurduğu, E'nin vurduğu falan. Hiçbir şey. Ve buradan physical damage aldığınız için çok işinize yarayacaktır. Şimdi takımlardan bahsedecek olursak takım build'lerinden. Elimde yok, o yüzden gösteremeyeceğim. Razor'ın yerine ne koymalıyım? Şimdi videoyu bitirmeden buna değinelim. Çok soruluyor çünkü bu videoların altında. Razor'ın yanına bir tane buz karakteri koyacaksınız. Ama bu koyacağınız buz karakteri lütfen Chongyun olmasın. Chongyun'un E'sini attığınızda Razor'ın vuruşları fiziksel değil buz olacak. Sizin level'ınızdan gelen işte şu physical şeyler, physical damage'ler, işte artifactlerinize gelen physical damage'ler çöpe gidecek. Chongyun koymuyorsunuz. Peki o zaman ne koyacaksınız? Elinizde ne varsa. Elinizde ne varsa. Benim tavsiyem en güzeli qiqi. Ya da Kiki, nasıl okuyorsanız. Qiqi'nin E'sini basıyorsunuz. Razor'a geçiyorsunuz. Ultiyi de basıyorsunuz. Sürekli superconduct. Sürekli superconduct. Hani elektrik buz birleşince biliyorsunuz ki superconduct oluyor. Ve physical damage resistance'ı düşürüyor. Razor'da sürekli fiziksel vuruyor zaten. Çok iyi. Aynı zamanda Kaeya da olabilir. Niye? Kaeya'nın ultisi de çok güzel. Kaeya'nın ultisi de sürekli buz vuruyor. O da olabilir. Chongyun koymayın da ne koyuyorsanız koyun dediğim gibi. Ondan sonra dediğim gibi şey de yapabilirsiniz istiyorsanız. Herhangi bir buz karakter artı bu Xingqiu, nasıl okunuyorsa Xingqiu. Bunun da ultisi bildiğiniz gibi belirli bir alana su vuruyor. Buz artı su dondurur. Siz de büyük kılıç kullandığınız için büyük kılıçla vurunca shattered olur. Daha fazla damage vurursunuz. Bu da olabilir. Aynı zamanda support olarak takıma şu anda hani en güzel takımdan bahsediyorum. Bir de yanına Bennett koyarsınız. Bennett'in alanı içinde, bu arada Bennett full constellation olmasın. Full constellation Bennett'te aynı şekilde Chongyun gibi Razor'ın DPS'ini düşürür. Onun dışında sıkıntı olmaz. 1 Constellation, 2 Constellation, 5 Constellation Bennett sıkıntı olmaz. Ama 6 Constellation'da Bennett sıkıntı. Zaten 6 Constellation Bennett'iniz varsa yani umarım Diluc'unuz falan da vardır. Neyse. Dediğim gibi en güzel takımdan bahsedecek olursak Razor, qiqi ya da Kaeya bile olabilir. Bennett çok güzel ulti atar yere.
Damage'inizi arttırır. Ulti attığında aynı zamanda sizi heal'lar. Ve yanına bir de Xingqiu koyarsanız, Xingqiu nasıl okunuyorsa ya da herhangi başka bir karakter ne istiyorsanız olabilir. Ben dördüncüyü doldurmak amaçlı bir şey söylüyorum. Frozen olur. İşte buz, Qiqi buz yapar. Xingqiu dondurur. Siz de normal düz kılıçla vurduğunuzda Shattered olur. Shattered'ın damage'i çok fazla biliyorsunuz. Ondan sonra yanına başka ne koyabilirsiniz Razor'ın yanına? Yani ne koysanız olur. Mesela ultisi hızlı da olsun diyorsanız daha hızlı bir elektrik karakteri daha koyabilirsiniz. İşte Lisa olur, keqing olur. Yani herhangi bir elektrik karakteri olur. Bir takımda aynı karakterden iki tane varsa gelen enerji şeyi artıyor ama Razor'ın zaten ihtiyacı yok. Razor'ın zaten bütün özellikleri ulti doldurmaya yönelik olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadan Razor'la şey yapabilirsiniz. Ulti doldurabilirsiniz. İlk 3 karakter benim önerim Razor oynuyorsanız Razor zaten ana karakter olduğu için Razor'ınız ana DPS'iniz olduğu için bir tane buz karakteri yani Diona olabilir. Ondan sonra Qiqi olabilir. Hiç yoksa Kaeya. Özellikle böyle kasılı biraz Kaeya'nız varsa, bende niyeyse 2 Constellation Kaeya var. Kaeya'nız varsa çok iyi olacaktır. Qiqi'niz varsa çok iyi olacaktır. Ondan sonra dediğim gibi artık Sucrose olur. Dördüncüye de Sucrose olur, Xingqiu olur. Ne isterseniz. İşinize yarayacaktır. Mona falan artık canınız ne support isterse. Bennett'i de kesinlikle partiye koyabilirsiniz. Bennett her partide iş gören bir karakter. Parti takılım dağılımından bahsettik. Karakteri açıkladık. Artifactlerini, weapon'ları, her şeyinden bahsettik. Artık karakterle ilgili ne sorunuz olur bilmiyorum ama soracak sorunuz olursa şey yapabilirsiniz. Yorumlara yazabilirsiniz ama işte şu silah var takayım mı? Bu silah var takayım mı? Tarzı sorular sormanıza gerek yok dediğim gibi. Yani Prototype Aminus veya varsa herhangi bir 5 yıldız kılıç. Hangi 5 yıldız kılıç var o da artık sizin zevkinize kalmış. Ben olsam Wolf Gravestone takardım. 5 yıldız kılıcınız varsa. Neyse. Neyse. Diğer bu 1.2'de gelecek kılıç da 4 yıldızlar arasında Razor'a en çok uyan kılıç olacak. Aynı şekilde Razor ve Xinyan'a çok güzel buff verecek o yeni kılıç. Ama Chongyun'a falan takmayın o kılıcını. Chongyun'a, Noelle'e falan takmayın. Artifact konusundan da bahsettim. Şu artifact bu artifact olur mu diye sormanıza gerek yok. Dediğim gibi 4 parça Gladyatör yoksa 2 parça Gladyatör, 2 parça Bloodstained kasın. Ondan sonra gene 4 parça Gladyatör'e dönün. Dediğim gibi burada da crit rate, physical damage, attack, attack, HP. Constellation'ları da ne kadar olsa o kadar iyi olur yani. Şey yok ama ilk Constellation'ı bence çok güzel. Ben ilk Constellation'ını seviyorum. Yani Razor kasmak istiyorsanız hani sıfır Constellation'ı da çok güzel olur ama özellikle şu Bite'dan sonra bayağı güçleniyor. Hani %15 defansını şey yapıyor falan, bayağı işe yarıyor Razor.
Abi şu soruyu da sormayın, işte şu karakterimi oynayayım, Razor'ımı oynayayım, bu karakterimi oynayayım, Razor'ımı oynayayım diye sormayın. Çünkü hangi karakteri seviyorsanız onunla oynamanıza sıkıntı yok. İşte bence sıfır Constellation, hani bütün karakterlerin sıfır Constellation'sa Razor'ı oynamanız çok iyi. Çünkü Razor sıfır Constellation 4 yıldız Claymore user'ları arasında en güçlü karakter. Eğer ki Chongyun'unuz C1 olduysa, Constellation 1 olduysa veya Xinyan'ınız C2 olduysa bu sefer Razor'ın önüne geçebilir. Xinyan'ınız C2'de, Razor'ınız C1'de düzgün itemlerle Razor'ın önüne geçebilir. Razor hem item bulması kolay göreceli olarak, hem kasması kolay, hem eğlenceli, hem atak speed'i falan güzel bir karakter. Ultisi de zaten ulusun ırkımız tarzında bir ulti olduğu için özellikle Türk gençleri tarafından çok seviliyor. Bence de sevilmekte haklı bir karakter. Uzunca açıkladım. Umarım aklınızdaki bütün soru işaretlerini gidermişimdir karakterle ilgili. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi oyunlar diliyorum.
Tam bu sırada çalılıkların arasından bir ses duymuş. Birdenbire önüne bir kurt atlamış.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz çağlardan çağlara. Yürü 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 yürü, yolumuz uzun, dağları bürü bürü, düşmanların kahrolsun.
Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi, abone olmayı, hani en azından yorumlara böyle yarım saatlik videoydu, bir yakışta izledim, çok işime yaradı falan filan yazabilirsiniz. Bunda böyle şeyler çok işime yarar. Hepinize teşekkürler.
I am very, very crazy, very 止まない。